Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bebeklerimiz için pancar çorbası. Bir adet havucu halka halka doğruyorum ve haşlanmış olan bir adet pancarımı ilave ediyorum. Bir diş sarımsak ve yarım soğanı doğrayıp bebeğimizin içme suyunda ve biraz da kemik suyu ilave ederek haşlamaya bırakıyorum. Haşlanan ve yumuşayan sebzelerimi blenderdan geçiriyorum. Sonrasında biraz bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıp artık pancar çorbamız hazır. Tüm bebişlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.